Selam gençler, AlpinBey kanalına hoş geldiniz. Bugün WhatsApp Aero'yu tanıtacağım. Aero, Aero, Aero. Ya işte o şeysi söyleyemiyorum, Aero diyeceğim ben, geçeceğim. Ee, dil sürçmesi ya, bir şey değil. Bugün e, tanıtacağım özellikler sizin birçok işinize yarayacak. Bundan eminim. Fazlasıyla başta hikayeleri görmeyi gizlemek, e, mesajların silinmesini, hikayelerin silinmesini engellemek, okundu bilgisini, yazıyor bilgisini gizlemek gibi basit şeylerden çok daha detaylı, çok daha güzel şeylere geçiş yapacağız. Hazırsak başlayalım.
Arkadaşlar ilk önce şundan bahsedeyim. WhatsApp Aero'yu e, internet sitesine falan girerek indirebilirsiniz ama ben size kolaylık olsun diye Mediafire'ın direkt linkini bırakacağım aşağı kısma. Ayrıca normal WhatsApp'ın nasıl yedekleneceğini de göstereceğim. Buradan indir diyoruz ve indirme işlemi başlıyor. Şunu kapatalım. Bunu indirmek istiyor musunuz? Hayır. İşte zararlı diyebilir, virüslü diyebilir, doğaldır bunları demesi ben kullandığım için e, herhangi bir sorun çıkmıyor telefonda. Özellikle artık telefonlara yazılan virüslerin sayısı azaldı. Genelde Windows'a karşı yapılıyor. İndirdikten sonra ilk yapmamız gereken iş dosyalar veya dosya yöneticisi kısmına girmemiz. E, bu da şu, şu anda ekranda çıkan resim gibidir. Buradan bir saklama alanı kısmına geliyoruz. Bizim bir tane WhatsApp'ımız olmalı. Bakın en son WhatsApp'tan bahsediyorum. WhatsApp'ı silip yüklediğimiz zaman falan e, dosyalar değişiyor. En son WhatsApp'ımız on beş Eylül iki bin yirmide kurulmuş. Buradan Backups klasörü var. Bunu kopyalıyoruz. Taşı diyoruz. Nereye? Geliyoruz. G B WhatsApp. Şimdi e, şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Şimdi WhatsApp, bu arada G B WhatsApp diye geçiyor. WhatsApp klasöründeki yedeği G B WhatsApp'a taşıyacağız. Bunun için de en son on altı Nisan'dakini Backups kısmına buraya taşı düğmesine basıyoruz. Lakin ben e, nasıl diyeyim, daha kullandım, uzun zamandır kullanıyorum ve benim için mesajların silinmesi önemli değildi. Bu yüzden pek araştırmadım. Mesajları ben bunu yaptığım sürece şu an elimde olan mesajlar silinecek. Şu an elimde olan mesajların silinmesini istemiyorum. Çünkü hani geçmişe bir daha girmeye gerek yok. Zaten mesajlar çok da şey değil. Bu yüzden dosyayı değiştirmeyeceğim. İkisini de iptal edeceğim ama size dosyayı değiştir kısmı çıkmayacak. Direkt yedekleyecek. Resimlerde sorun olursa arkadaşlar medya kısmını da direkt komple medyaya basılı tutup taşı diyebilirsiniz. Değiştir diyebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bu şekilde de e, dosyalarınız gitmeyecek. Ben direkt buradan WhatsApp'a giriyorum. Hemen size kısaca bir de WhatsApp'ı tanıtayım. WhatsApp'ın tanıtımı önemli. Burada bir arkadaşım var, Halil abi. Kendisiyle beraber kurduğumuz diğer kanalda aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Veya şu an sağ üst köşedeki i butonundan çok klasik oldu. Evet, hala klasikleştiriyorum.
Bir hemen kısa özelliğini göstereyim. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi hani can tostum yazısının altında e, durum hakkında bilgisi var. İki tane mesaj atmasını istedim. İkisinden birini silmesini istedim. İki tane na yazdı. Birini sildi arkadaşlar. Silinen mesaj şu. Buradaki kırmızılıktan e, kırmızı alev. Tabii ben onu değiştiririm. Normalde kırmızı alev değil de yuvarlak bir buton oluyordu. Bunu değiştirmeyi falan da kısaca hızlıca öğreteceğim. Kırmızı alev butonu sil-, mesajın silindiği manasına gelir. Mesaj bende silinmiyor. Tamam sağ ol yazdım. Emoji halinde. Yani benim çift tik kullanmıyorum. Emoji kullanıyorum. Ya da farklı tikler, farklı tür tarz şeyler de var. Bir de durum kısmına geleyim hemen. Arkadaşlar yine iki tane durum atmasını istedim. Ee, ve o iki durumda birini silmesini istedim. Sildiği durum yukarıda üst kısımda görüldüğü gibi, on iki dakika önce kısmında görüldüğü gibi, e, yine aynı işaretle beraber silinmiş. Aynı anda attığı ikinci fotoğrafı silinmemiş durumda. Ben peki bunu, e, ya bununla ne yapabilirim? Böyle şöyle büyütüp küçültebiliyoruz. Sol aşağıda bulunan iki tik butonuyla görüldü yapabilirim. Lakin, e, silindiği için görüldü yapamıyorum. Sağ alttaki butonla indir yapabilirim. Galeriye kaydedildi. Şuradan da bir görüldü yapalım. Yani şu zamana kadar arkadaş benim gördüğümü bilmiyordu. Ben buradan görüldü düğmesine basınca arkadaş benim baktığımı gördü ama ben de görülen güncellemeler arasında oluyor. Bu arada geçiş için sağa ve sola kaydırma şeyi var. Şuradan kamerayı açıyoruz. Bunun gibi şeylerimiz var kaydırarak. Hemen WhatsApp ayarlarına girelim. Bu arada size çok güzel bir iki özellik daha göstereyim. Bir konuşma sırasında mesajlarla ilgili kalp atabilir, beğeni atabilir. Ee, şuraya hemen merhaba yazalım. Bunu biraz daha şekilli hale getirebilirsiniz. Bir de şuradan, e, mesaj yazalım. A S D falan. Bombalama sayısı. Arkadaşlar bombalama sayısını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ve karşı tarafa sizin attığınız kadar mesaj gidecek. Bir noktadan sonra, e, WhatsApp çökertme işlemine de giriyor bu. Hemen biz şuradan on yapalım. Tam üstündeki butona tıkladığımız zaman on tane mesaj anında gidiyor. Lakin hemen böyle, e, direkt internete düşmüyor. Şu an şu öpücük emojisi şey görüldü, görülmedi, iletildi manasında. Eğer ağzı çizgi olursa iletilmedi, tek tik. Eğer direkt emoji olursa, yani sadece göz ağız yoksa bu da bizim için, e, ne ya, bizim internetimizde sorun olursa ona ne deniyordu bilmiyorum. Bizim internetimizde sorun olduğunu söylüyor. Hemen ayrı ayrıcalıklarına bakalım.
Zaten burada özellikler var. Baştan gizlilik kısmına geliyoruz. Son görülmeyi dondur. Arkadaşlar burada e, son görülmeyi dondur dediğimiz zaman diğerlerinin de son görülmesi kapanıyor. Bu e, sorun oluyor. Gerçi sadece son görülme değil, işte e, çevrim içi yazısı da. Ben bunu daha sonra başka bir videoda e, kullanacağım için, bana lazım olacağı için bunu kapatmadım. İletildi etiketini devre dışı bırak. Mesajı iletildi etiketi olmadan göndermeni sağlar. Dediği gibi kimler beni arayabilir? E, kişilerim hariç işte ar- arayabilecek kişileri buradan seçebilirsiniz. Kişilerimden seç, belli başlı kişileri seçebilirsiniz. Herkes diyorum, aramakta sorun yok. Özel gizlilik, mesela şuradan özel gizlilik ayarlarını değiştirelim. Bir e, bunda özel gizlilik sorunumuz yok. Adamsınızdan da bizim Halil abi de Selim, yani <laughs> Raddar'ın diğer aşağıda bıraktığım kanalın şeyi. Buradan e, okundu bilgisini, yetkili bilgisini oynatıldı yazıyor, kaydediyor, durumumu gördüğümü gizli mesajları silmesini engelli gibisinden şeyleri ayarlayabiliriz. Bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim size. E, iletildi bilgisini gizle kısmı geldiği zaman mesajların gelmesi daha da yavaşlayabilir. altı mesaj, yedi mesaj sonra falan mesaj gelebilir. Bu olağan bir şey. Bu yüzden iletildi bilgisini devre dışı bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Durumları gördüğümü gizle, evet. Hikayelerin silinmesini gizle, açık. Tabi bunları siz elle açmalısınız. Mesajların silinmesini engelle. Bir de cevapladıktan sonra mavi tik olayı var. Pardon, yanlış bastım. Cevapladıktan sonra mavi tik. Yani e, ben mesajı görüyorum, bakıyorum. Arkadaşta mavi tik yok. Ben mesaj attığım zaman onlara mavi tik oluyor. Bu durumda benim tikimin kapalı olduğunu görmüyor, fark etmiyor ve mesaja bakmadığımı zannediyor. Aksi takdirde diğer türlü ya baktı mı, acaba baktı da bana mı çaktırmıyor gibisinden laflar oluyor. Kişiler kısmında kişilerde okundu bilgisini gizle diyorum. Ee, demeyeceğim. Ben normal açmak istiyorum. Ama gruplarda hepsi gizli. Toplu mesajlarda da keza benzer şeyler var ama toplu mesaj kullanmıyorum. Var WhatsApp'ı kilitleme özelliğimiz, e, parmak izi okuyucumuz, işte e, şu desen, pin, bunun gibi şeyleri ayarlayabiliriz. Parolayı değiştirme özelliği, deseni değiştir, kurtarma sorusu oldu oldu ya deseni falan unuttuk. Bir tane soru belirliyoruz. Cevap doğruysa girebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Deseni görünmez yap, desen titreşimini devre dışı bırak. Ben WhatsApp'ı kilitleme taraftarı değilim çünkü benim e, yani çok fazla içeride özelim yok. Ayrı temaları var. Hızlıca geçmek istiyorum. Bu temalar işte arka plandan tutun e, her türlü slota, mesaj atma slotuna falan dahi Geliyor, kullanılıyor. Yani şöyle örnek göstereyim birkaç tane. Şu şekilde arka planlar, mesaj atmalar. Şu saydam tasarlanmış. Güzel bir tasarım. Hoşuma gitti. Rengi de güzel. Ve Areo A iki bu Areo tasarımı. Zaten bu e, şu an kullandığımız tema direkt kendi otomatikmen gelen tema. Burada temamız varsa kendimiz e, tema yükleyebiliriz. Arkadaşın teması var. S D kartı yükledi, sana verdi veya WhatsApp'tan attı gibisinden şeylerle. E, geçerli ayarlarımız, biz tema yaptıysak onları yükleyebiliriz. Temalar bu kısaca. Ayarlar kısmında renkler, e, genel renk, eylem çubuğu rengi, arka plan rengi varsayılan beyazdır. Siyah olduğuna bakmayın. Stiller, eski WhatsApp iOS stili, işte Facebook, Android sıfır, telefon emojileri, bu deneysel, deneysel dediği arkadaşlar hani deniyoruz. Daha bitmedi. Eski WhatsApp iOS tarzı olabilir. E, ama ilk önce indirmemiz lazım. Font stili var arkadaşlar. Yazı stilini değiştirebiliriz. Hatta sizin yanınızda ben de bir değiştireyim. Arapça seçenekler de var. Bu arada Arap e, arkadaşlar için daha güzel. Şu benim biraz hoşuma gitti. Bunu yapalım. Bir de bildirim simgesi. Mesela e, bildirim geldiği zaman ben de beyaz şekilde çıkıyor. Ama yok, hatta hiç çıkmıyor galiba, yanlış şey yapmıyorsam. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bu yukarıdan size bildirim geldiğinde yukarıdaki şeyi belirliyor. Bildirimin simgesi işte. Yani mantığı anladınız. Stiller, pardon stiller dedim. E, galeriden medyayı gizle. Evet, bu benim için e, güzel çünkü arkadaşlar veya gruplar sizin için de güzeldir. Sürekli e, fotoğraf atıyor, sürekli video atıyorlar. Özellikle Halil abiyle ben veya gruplarda, e, bazı gruplarda sürekli fotoğraf atıyoruz. Kimi zaman işte YouTube için olsun, onun için falan sürekli bir bilgi atmamız gerekiyor. Sürekli birbirimize bir fotoğraf ve video atıyoruz ve bu benim galerime kaydedilmesinden deli oluyordum. Bu normal WhatsApp'ta da var. Ama e, şu andaki WhatsApp'ta e, daha böyle ayrıntılı bir şekilde yapmış. Yani videoları gizle, fotoğrafları gizle, gifleri gizle gibi. Yedekle ve geri yükle. Arkadaşlar WhatsApp verilerini geri yükle. Ama e, şu an veriler yedeklendi. E, yedeği bu arada kendi elinizle yapmak zorundasınız. Ve e, giriş yaparken de herhangi bir mail adresiyle giremiyorsunuz. E, yedeği geri yükleme özelliğimiz var. En son yedeği, yani şimdi gene yüklersem aynı şey, bir şey değişmez. Az önce yedekledik. E, bu sildiğimiz zaman silmeden önce yedekliyor ve bir daha yüklediğimiz zaman WhatsApp Aero'yu, WhatsApp Aero'daki bilgilerimiz gene burada. Aynı şekilde ben bunu artık kullanmak istemiyorum, normal WhatsApp'a geçmek istiyorum diyenler de başta yaptığımız işin tam tersini yapabilirler. Sohbet hediye otuz altı megabayt istersem temizleyebilirim. Çok fazla değilmiş, gerek yok.
Ayarlar işte e, sohbet kartları. Bu arada e, bunların bazıları işte Lollipop ve üzeri var şu kısımda fark ettiyseniz. Lollipop ve üzeri kelimesi e, işletim sistemi hakkında bilgi veriyor. Çoklu sohbeti bir açalım mesela. Açılır pencere bildirimi. E, iletildi sayacını devre dışı bırak. Ses oynatma bildirimini devre dışı bırak. Evet, bunu benim kaldırmam lazım. Gözümden kaçmış. E, iletme limitini arttır. İletme limiti beşten iki yüz elliye kadar arttırılır. Hızlıca kaydırma devre dışı, soldan sağa doğru kaydırarak konuşmanın kapanmasını önler. E, her zaman çevrim içi. Ya bu arkadaşlar çalışmıyor. Bunu ben denemiştim, çalışmıyor. WhatsApp günlüğümüzde işte görüntüleri tam çözünürlükte altı megabayta kadar çözünürlük yapabiliyoruz. Ama benim için çok fazla gerek yok. Bir de resim paylaşım limitini devre dışı bırak. Ondan fazla e, veya otuzdu. Burada on yazılmış ama benim bildiğim otuzdu. otuzdan fazla paylaşamıyorduk. Hatta on olsun. O bizim için çok güzel olmuş. Ana ekran buradan araştırarak e, gece gündüz modunu göster falan. Yukarıda şu kısım e, bastığımızda gece modu oluyor, gündüz modu oluyor. Durumunu göster. İşte durum açık olduğunu varsa ilk önce adımı göster kısmı olmazsa durumu göster kısmı olmuyor. Bu şekilde Sherlock hayranıyım. E, zaten Pepe'den belli. Buradan kendiniz biraz araştırarak renkleri, e, hikayeleri, bakışları falan güzelleştirebilirsiniz. Çevrim içi bildirimini devre dışı bırak. E, bu varsayılan olarak etkindiriliyor zaten. Biri çevrim içi olduğu zaman konuştuğunuz biri o çevrim içi mesajı geliyor direkt e, gözünüzün önüne. Sohbetler arasındaki bölücü gri çizgiyi kaldır. Ben kaldırmayacağım. Hikaye durumundaki ekran stilleri onları ayarlarsanız. Kişi bildirim sesi, e, kişi çevrim içi olduğunda bir bildirim sesi çalınabilir. Sesim açık değil benim ya. Açık. Galiba. Ha. Ama ben kullanmıyorum çünkü birinin bildirimin e, açık olmasını ben sesi rahatsız eder. İstemiyorum. İkonları özelleştirme e, seçeneğimiz var. Buradan kendi e, ayarlarınızı yapabilirsiniz. Konuşma ekranı keza öyle. E, burada işte emojiler falan kullanılabiliyor. E, baloncuk ve tik stillere, işte bu kısımlar tik çeşitleri, Joker, Trafik, Smile, bir ara Pac-Man kullanıyordum. E, işte kilitler, minyon, bunun gibi bir sürü şey var. Trafik, ışığı, kişiye özel duvar kağıdı, her bir kişi için e, özel bir duvar kağıdı ayarlayabiliyoruz. Profil resmini duvar kağıdı ayarla. E, Benim profil resmim neyse onu duvar kağıdı olarak ayarlıyor. Ben bunu açmadım, istemiyorum. Tarih ve ismi gizle. E, iki mesaj ve daha fazla kopyalama yaparken tarih ve isim gizlenir. Bunu açabilirsiniz. Ben genelde kopyalama yapmadığım için çok önemi yok. Yani sık görüşülenler, diğer kişiler, son sohbetler, bunları açabilirsiniz. Yine de e, yani şu anda biraz daha sizin araştırmanız lazım. Şu alanlar çok aşırı uzun sürer. Zaten videomuz on beş dakikayı geçti. E, çok da fazla sıkmak istemiyorum sizi. Bu tür özelliklerle beraber gördüğünüz gibi yazı stilimiz de değişti. Ee, ve bir iki mesaj da geldi bana şu an. Onları arka plana alsam iyi olurdu. Ayrıca şuradan WhatsApp'ı e, yeniden başlatabiliriz. Yok, bir dakika, şu şey e, zaman gibi bir şey tutuyor. Onun altındaki düğme ise bize bilgiler veriyor. Profil fotoğrafını güncelledi, olayları falan ama hani e, biraz çok fazla bilgi var. Biraz daha fazla çok fazla bilgi var. En sona bakalım. Mesela kırk altı doksan dokuz çevrim içi. Ee, kırk altı doksan dokuz Halil abi. Kelime sadece e, son üç hanesini, şeyde son dört hanesini size veriyor. Onu biraz sıkıntı. Onu çözemedim daha. Mesela bugün e, altmış üç otuz dokuz numaralı biri, biraz sonra bakarım ben. Merak ettim, sallıyorum. Değiştirmiş veya sevgilinizin numarasını ezberlediniz. Örnek veriyorum kırk yedi altmış dokuz, işte profil fotoğrafını güncelledi, çevrim içi, bu bilgiler e, dökülüyor. Ne zaman çevrim içiydi, ne zaman profil fotoğrafını güncelledi. Bazen de arkadaşlar hani ilk kurduğumuzdan dolayı hepsi aynı günmüş gibi gözüküyor sisteme ister istemez ve ilk yaptığımızda en aşağı ineyim. Hepsi aynı gün profil fotoğrafını güncellemiş oluyor. Onlar sistem yeni başladığından dolayı şimdi kontrol ederiz.
Videomuz bu kadardı. Bana like atıp abone olursanız çok büyük destek olursunuz. Daha sonra kendi yazacağımız botlarla çevrim içi olduğu zaman bize mail göndermesi, kaç saniye çevrim içi olduğu hakkında bilgiler gibi videolarımız da olacak. Bunların size nasıl yapıldığını da anlatacağım. Veya Instagram'la ilgili videolarımız, bir sürü videolarımız, takip videosu, yani ilk videomuz olduğu için ben biraz fazla aşırı heyecanlıyım, kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir like atıp bir abone olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.